Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Granny oynuyoruz. Granny'yi bir şu yatağın dibine bir çağıralım. Gelsene Ela'cığım. Geldim ben. Ay satayım. Böyle iş olur ya.
Ben bir karşıya gidip geliyorum.
Tamam Simet'ciğim. Adam bize tokata vurdu. Tokat değil lan aslında, sopayla vurdu ama neyse boş verin. Bizi neden yatağa koyuyor ya? Başka bir yere koyamaz mı? Yazık olsun. Yazık olsun lan. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Ha, bu arada sensitivity bok gibi. Sensitivity oha lan. Bak böyle göremiyordu. Görmedi ki. Hayır görmedi. Görmedi. Hile var be. Görmedin. Duymadın. Ha, siktir olsun. Geliyorum. Gel lan. Gel. Aha. Evet, o ses olmuş. Geçer misiniz lütfen? Lütfen lütfen. Lütfen git buradan. Direkt şu tarafa gitme. Dur lan. Şu tarafa gitme. Ses yapma gerizekalı. Ha? Duydun mu sesini?
Gördüm ya. Ee. Gittim ben. Ne tarafa doğru gidiyor beyefendi? Ya tekrardan geldi, ben ne bokumu yiyeyim? Yuh hayvan yuh. Lan mal mıyım bu kadar? Geri aç şunu. Yiyorsa açayım. Ha, aç. Aç lan. Açamazsın işte. Gözüktüğüm an ikinci kez gözüktüm ya. Puslu hayvan. Ver düşür. Onu da koymaya geliyor. Oraya gelirse biz burayı kırıp bu tarafa gideceğiz. Gelir ya. Salak. Beyinsiz. Ama buradan kesilince gitmiş oluyor. Yanlışlıkla yapmıyor. Yanlışlıkla yaptım, dur. Çek şunu. Şimdi arkadaşlar burada ne yapmamız gerekiyor? Programa göre buradan çıkacağım. Dur burayı.
Bebişko.
Burada bir şey yoksa hemen bunu
Uykunu alamadın herhalde hala. Şu perdeyi falan bir açın, camı bir açın, eve bir ışık, hava, bir elementler bir girsin.
şimdi oraya gittiğine göre buradan kırabilirim.
Ama dışarıdan Şu per, beyaz perdeleri şu tarafa doğru it teyzesi. Onu şu tarafa doğru çek. En sona. Camı kapatma.
Gelsene hele buraya.
La en sona, en sona full.
Ben sana
Lan şu tarafa. Kahverengi perdenin yanına koyuyor beyaz perdeyi. Beyazı beyazı.
Kolunu soktu. İçeri kolunu sokuyor.
Renkleri bugün okulda renkleri öğreniyoruz. Çek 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 hepsini çek.
Kolunu soktu.
Bütün perdeyi çek. Çek. He. Sonra geç şu taraftaki beyazı da şu tarafa çek.
Neredesin? Senin gerizekalı.
yeter ama.
Tamam.
Yeter mi? Ne iş yap?
Üzgünüm üzgünüm. Çok özür dilerim. Cidden özür dilerim.
Ben çok yoruldu beyefendi.
Ananı.
kırk tane iş yaptı.
Bacını.
Götü hareket etti.
Lan.
Hareketlendi. Heh.
Buradan bize bir bak bana yer olmayacak.
Tamam. Şimdi biterse oynarız inşallah.
Gelsin hele hacımız. Sizin masa. Arkadaşlar gelmiyor ya. Beyinsiz. Mal. Mal mısın? Evet. Ne tarafa gidiyor? Hayır buraya geliyor. Buradan gelmiyor hadi oğlum. Ses at. At sesi. At sesi. Gelmiyor ya. Hastaneye ben atacağım herhalde.
Hadi oturun.
Ben nasıl oturacağım?
Kostüm için bulmazı ise şaşırmıyorum ya.
Oturmayı da mı bilmiyor?
Tamam.
Oturmak çakıyor.
Hmm, hadi hadi Türkçeyi öğrenecek. Ay şuradan bir her yerde Hamza. Nasıl yaptın?
Tamam. Kay. Tamam. Video kaydını bitiriyorum.
Başlayacağım video kaydına.